İyi günler arkadaşlar, Star İşığı kanalıma hoş gelmişsiniz. Yine yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, güzeller güzel, başarılı oyuncu Ayça Ayşin Turan'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri yakışıklı, karizmatik oyuncu Yürek Çıkmazı dizisinin başrol oyuncusu Alp Navruz'un görüntüleriyle bir araya toplayarak sizler için yayınlıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.